Ekonominin bugünlerde en çok canımızı yaktığı
CHP il binasında düzenlenen basın toplantısında konuşan İl Başkanı Avukat Dinçer Solmaz, iktidara seslenerek erken seçim çağrısını yineledi.
zor günler geçirdiğimiz bu günlerde bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman halkımızın, ezilenlerin yanında, hakkı yenenlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Saha çalışmalarımızı daha önceden olduğu gibi artırarak unutturulmaya çalışılan ekonominin unutturulmaması adına bu haklı taleplerimizi bizi ezen iktidarı iletmeye ve halkın sesi olmaya devam edeceğiz.
Genel Başkan Yardımcısı Aylin Nazlıaka'nın da katıldığı programda konuşan İl Başkanı Avukat Dinçer Solmaz, iktidara seslenerek yönetemiyorsanız bırakın dedi.
Her zaman söylüyoruz, başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel olmak üzere bu yolda nasıl 31 Mart'ta bir yerelde Türkiye'nin birinci partisi olduysak, bu yönetemenin iktidarı da şunu tekrar sesleniyoruz. Yönetemiyorsanız bırakın, derhal erken seçime götürün. Yönetecek kadrolar Cumhuriyet Halk Partisi'nde hazır. Bu ülkeyi yine refaha el birliğiyle Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı kucaklayacak ve halkı tekrardan bu refaha kavuşturacak diyoruz.